Lan nereye düştüm? Allah kahretmesin, nerelere düştüm görüyor musunuz rezilliği? Allah kahretmesin ya. Oha, yaşıyorum lan hala. Bir dakika. O da gitti. O da gitti. Kilimizi bir alalım. Bunu bir at. Sen de gel bakayım. Ya bir tane kill kaçırdım. Biri geliyor. Ot bir git. Buradan da ses var ya. Ver ver ver. Bunu ver. Son anda. Allah, uzaktan birisi bana sıktı. Sıkma abi, dur. Tamam. Bu ağaç mıydı lan? Hadi yavrum. Oha. Hadi şimdi öl. Nasıl ya? Ya bu adam nasıl ölmüyor? Yan silahsız yakalandım ha. Adama. Gidiyordum neredeyse. Basamazsam hala gidebilirim. Tamam, bastık. Yelek yok ya. Araç geldi. Ne alaka? O nereden geldi ya?
Çok güzel oldu bu. İki kişi düştü abi. İki kişiyi aldık abi araçtan. Şöyle vuralım bombayla. Çok güzel. Aa, dağda adam var. Dağda adam var. Gör. Oha! Oğlum dünya hala orada yemiyor bak da. Yok abi bak da yemiyor. O neye sıkıyor orada ya? Tamam. Ya, bu F tuşu da bir düzelmedi ha. Loot açamıyoruz. YouTube kanalıma lütfen abone olun ki kanalımı büyüteyim arkadaşlar. Adam var orada. Vay çakal vay, gördünüz mü çakalı? Vay çakalinko vay ya. Ben biliyordum oğlum orada da birisinin olduğunu ya. Kask gücü falan da vardı ha. Patlamıştır kask, ayrı mesele de. O patlamamış. Lan M24'de varmış var ya. M24'te bir tatlı geldi ki anlatamam. Şu AMR'nin mermisi az abi, o yüzden çok fazla şey yapamıyorum. Uzakta bir tane drop gördüm. Oğlum o drop mu fişek mi lan? Kaldırmadan atmışlar gibi sanki ve fişek gibi sanki. Yok lan bu fişek mişek değil oğlum. Bu bildiğin drop. Allah bak buralarda mevzular var ha. Bir dakika bir dakika. Nereden diyorsunuz kardeşim? Nerede oğlum bunlar? Bir dakika şöyle bir yatayım ben şuraya. Göreceğim büyük ihtimalle adamları. Bir yaşam emaresi yok ama şu binadan şüpheleniyorum. Gördüm gördüm. Evet o binada adam. Bak. Kata gidiyor. Tamam, bu açığa falan çıkar büyük ihtimalle. Yapma ya. Binaya gireceğim. Ya nasıl headshot gitmedi abi o ya? Arkadaşlar ya niye bana devamlı öldüm öleceğim muamelesi yapıyorsunuz chat? Ya gene body yedi. Nasıl body yiyor oğlum bu?
Arkadaşı gitti. Uğraş dur 2 saat şimdi ya bunlarla. Bak gene body yedi aradan. Yok abi adamlar göstermiyorlar ya. Fightlamıyorlar da. Yavaş lan. At hırsızı. Nereden sıktın oğlum sen öyle bana? Vallahi anlamadım nerede olduklarını adamların. Buggy geldi. Okey. Öldü bunlar. Ya hocam bana diğer sıkanlar nereden sıktılar ya? AVM sıkıyor. Bir, dur. Bir AVM sıktı bana. Hocam burası tehlikeli olmaya başladı ya. Aa, eve birisi kafa mı atmış? Galiba evet. Bak hala bana sıkıyor Uzi'yle ya bir yerlerden. Hayır, nereden sıktığını da anlamadım. Kesinlikle bilmiyorum adamın nereden sıktığını. Gördüm gördüm. Hala aynı yerde. Abi neyle vurdun sen bana ya? Yok abi bu adamlar beni huylandırdı ya. Bu adamda görmem var ne var anlamadım. Nereden çıksam görüyor vuruyor abi. Ya AMR Allah harbiden cezanı versin senin gibi silahın ya. Abi yavaş be. Ya kaç tane AMR vuruşu attım abi. Hepsi body gidiyor ya. Düşürmüyor da. Ya ben şuna gidiyorum. Deh tıkı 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 deh tıkı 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 tıkı. Hasarını mı düşürdüler AMR'nin? Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? O adamda sıkıntı var ha. Adam var. Düştü.
Arkadaşı var dropta. Buraya inersem rahatlarım. Hadi yavrum. Oo düştüler, bombayı öldüler. Okey, 15. killimiz böyle geldi. Hemen almam lazım onları. Ya Allah aşkına ya bir M24 ya bir AVM ya lütfen ya. Kar 98 de olur, fark etmez. Yeter, yeter ki kurtulayım şu silahtan. İşaret bir şeyini atmışlar. Groza'yı ver. Bu adam hile abi, ben size söyleyeyim ya. Bu adam gene o adam. Banlandı. Allah belanızı versin ya. Banlandı. Ya Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin inşallah ya. Allah ne be, harbiden belanızı versin inşallah ya. Ya bu kaçıncı ya? Ya bu kaçıncı abi ya? Abi ne sakin ya. Yazık günah değil mi abi ya? 15 killdeyim abi. Anladım adamın hile olduğunu zaten yani şeylerinden. Hareketlerinden. Diğeri hile değil ki. Diğeri mal. Bu hile değil. Bu mal. Bu hile değil abi. Bunu bildirmedim bak. Bildirmedim. Bunu şey diye bildirebilirim. Rekabete ayrı davranış. Hile ile oyun oynuyor. Yeter abi ya. Vallahi yeter yani abi. Yazık yani.